Arkadaşlar herkese selam. Şimdi Mirage haritasında e, T-Side'de oynarken bazen A-Smoke taktiği yapılır. Jungle, Stairs ve C T Smoke'la beraber rampadan, Palace'tan aynı zamanda e, çıkıp A-Side alınmaya çalışılır. Fakat e, şu Palace altı veya Palace üstünde bir adam olması muhtemelen. E, Palace altını yaksanız bile üstünü yakamıyorsunuz. Üstünü yaksanız bile altını yakamıyorsunuz. Şimdi iki tarafı birden yakabileceğiniz bir molotof göstereceğim. Palace'a C T tarafı smoke atmış olsa bile siz bu molotofu atabilirsiniz. Onu nasıl atıyoruz? Buraya yapıştık. Crosshair'ımızı tam şu hizaya koyduk. Hafif shift'le geliyoruz. Duvara zaten yapıştık. Onu fark edeceksiniz. Sol klik bıraktık molotofu. Gördüğünüz gibi Palace'ın hem altı hem üstü e, epey bir şekilde yanıyor. Yani rampadan oyuncuları çıktığında bu Palace tarafından e, tırsmasınlar. Burada oyuncu varsa bu molotoftan zaten dışarı atacaktır kendini ve rahatlıkla e, kill'i alabilirsiniz. E, mutlaka Palace gittiğinizde A smoke taktiğinde bunu uygulayın. Çok çok faydalı, emin olun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. E, beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek üzere. Bay bay.